Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Annemin Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Kübra Eröz. Bugün sizlerle tığ işi çok güzel bir model paylaşımı yapacağız. Bunun için sizler de açık yeşil ve krem rengimi seçtim. Bugün bu renklerle model göstereceğim. Hemen iplerimin kalınlığını göstermek istiyorum. Şu kalınlıkta bir ip arkadaşlar. Marka olarak Etraful ve anti-peeling özelliği olan bir ip. Tığ olarak da 3 numara bir tığ kullanacağım ve ucunun kalınlığı şu şekilde arkadaşlar. Modelimiz gerçekten çok kolay ve çabuk ilerleyen bir model olacak. Battaniye, yelek, ceket her türlü alanda kullanabileceğiniz bir model olacak. Yani çok amaçlı bir model olacak. Hem de çok kolay ve çabuk ilerleyen bir model. Daha fazla lafı uzatmak istemiyorum. Siz de iplerinizi, tığlarınızı hazırlayın ve hemen modelimizi anlatmaya başlayalım. Ben hazırladım arkadaşlar. Şimdi hemen bir sıkılaştırma zinciriyle başlıyorum. İpimi sıkılaştırdım. Şimdi zincir çekmeye başlayacağım. Zincir üzerine kurulan bir model ve zincirlerinizi çok sıkı çekmemeye bakın ki alttan potluk yapmasın. Yeteri kadar zincir çekebilirsiniz. İstediğiniz kadar. Battaniye boyutu vermek istiyorum. Battaniye için 90 santimetre ile ölçerek 90 santimlik kare şeklinde bir battaniye oluşturabilirsiniz veya 100 santim yapabilirsiniz. Diğer yelek ve ceket modellerini artık siz boyutunu kaç yaş için istiyorsanız o kadar zincir çekebilirsiniz. Şimdi ben yeteri kadar zincirimi çekip geri gelmek istiyorum. Daha sonra modelimize başlayalım. Yeteri kadar zincirimi çektim arkadaşlar. Şimdi trabzan yapacağız ama bu trabzanımızı yaparken ipimizin başını dolamayacağız arkadaşlar. Şöyle ilk ilmeğime batıyorum, alıyorum ve pardon, ilk ilmeğime batmayacağım. İlk ilmeğimi bırakacağım arkadaşlar. İkinci ilmekten başlayacağım. Hemen ikinci ilmeğime batıyorum. İpimi aldım ve bir ve iki kere de çıkıyorum. İpimin başını dolamıyorum. Hemen yandaki ilmeğime batıyorum. 1 ve 2 kere de çıkıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Bu işlemi şu anda 4 kere yapacağız arkadaşlar. 3 kere yaptım. 2 kere de çıktım. Hemen dördüncüye yapalım. Battım ve 2 kere de çıkıyorum arkadaşlar. Araya 2 adet zincir çektim. Gördüğünüz gibi bir tane zincirimi atlıyorum. Hemen bir sonrakine batıyorum ve aynı işlemi buraya yapıyorum ve 2 kere de çıktım. Bir sonrakine batıyorum. Şimdi bu işlemi 7 kere yapacağız arkadaşlar. Battım. 2 kere yapmıştım. Üçüncüyü yapıyorum ve 2 kere de çıktım. 3. Hemen şurada bir şey var, alalım.
Dördüncüyü yaptım. Beşinciye batıyorum. Beşinciyi yaptım. Ve altıncıya batıyorum. Son olarak yedinciyi yapıyorum. Trabzan ama başını dolamadan yaptığımız bir trabzan arkadaşlar. Tekrardan 2 zincir çekiyorum arkadaşlar. Bir tanesini boş bırakıp hemen diğerine batıyorum. Ve aynı şekilde 7 tane yapacağım şimdi. Bu 4 tane yaptıklarımız yarım model olacağı için 4 model. Normalde arada 7 adet bu şekilde trabzanımız olacak arkadaşlar. O yüzden 4 tane yaptık kenara. Üçüncüyü yaptım. Şimdi dördüncüye batıyorum. 4, 5. Gerçekten model olarak çok güzel bir model arkadaşlar. Ben çok beğendim. Bebek battaniyelerinde özellikle çok şık duracağına inanıyorum. 7 tane modelimi yaptım arkadaşlar. Bir kez de sizinle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.'yi yaptım. Ne yapıyorduk? 2 adet zincirimi çekiyorum araya. Bir tane zincirimi boş bırakıyorum ve buraya 4 adet trabzanımı yapacağım. Başını dolamadan trabzanımı yapacağım. 1, 2, 3 ve son trabzanımı da şuraya yapacağım. Bir tane zincirim eksik olmuş. O yüzden hemen şuraya yapabilirim o trabzanımı. Hemen yapıp geliyorum. Tamamladım arkadaşlar. Şimdi iki tane zincirimi çekiyorum. Geri dönüyorum. Şimdi azaltmalarımıza başlayacağız arkadaşlar. İpimin başını dolamıyorum. Hemen olduğum yere şuraya hemen bir trabzanımı yapıyorum. 1. Hemen yanına bir trabzan daha. 2 ve 3. trabzanımı da yapıyorum. Ne yapmıştık? Altta 4 adet yapmıştık. Şimdi buradan bir tane eksilteceğiz. Yani buna yapmayacağız. Burada 2 zincir çekmiştik. Burada 1, 2, 3 ve 4 adet 2 tane arttırarak zincirimizi çektik. Bu iki zincirin bir sağındaki bir solundaki şu trabzanlarımıza batmıyoruz. Hemen burada buna batmadık, burada buna batmadık ve şuna batarak hemen bir trabzan yapıyoruz. Yani sağ taraftaki dörtlü trabzanımdan bir tane, buradan bir tane eksiltmiş oldum. İpimin başını doladım. Pardon, ipimin başını dolamıyorum. Batıyorum ve hemen devam ediyorum. Altta 7 tane vardı. Şimdi bir sağından bir solundan eksiltme yaparak toplamda 5 adet trabzana indireceğiz burayı.
3, 4 ve 5. trabzanımı yapıyorum. Yani baştakilerden bir, ortadakilerden ikişer tane eksiltmiş olacağız. Şimdi devam ediyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane zincirimi çektim. Buna batmıyorum, buna batmıyorum. Hemen buradakine batıyorum. O alttaki iki zincirin sağındaki ve solundaki trabzanlara batmıyorum. Hemen yanlarındakine batıyorum. 1, 5 tane de buraya yapacağız arkadaşlar. 2, 3, 4, 5.'yi yapıyorum ve 6.'yı yapmadan atlıyorum. Araya 4 adet 1, 2, 3, 4 adet zincirimi çekiyorum. Hemen bu başta yaptığımız 4 trabzandan ilkini atlıyorum. Hemen buraya batıyorum. 1, 2 ve 3 adet trabzanımı buraya yapıyorum arkadaşlar. Hemen 1, 2 tane zincirimi çekip modelimi çeviriyorum. Gördüğünüz gibi boşluklarım oluştu. Şimdi aynı şekilde eksiltmeye devam edeceğiz. 3 kalmıştı. 4, 3 ve 2 tane kalacak şekilde trabzanlarımızı yapacağız. 1 ve 2 taneyi yaptım. Şimdi aşağıda 4 çekmiştik. İlkinde 2, ikincisinde 4. Şimdi 6 adet 2 2 arttırarak zincirlerimizi çekeceğiz. 3, 4, 5 ve 6 tane zincirimi çektim. Buradan bir atladım. Buradan bir atladım. Hemen şuraya gördüğünüz gibi 3 adet de trabzan burada yapacağım. Bir sağdan bir soldan trabzanlarımı almayarak eksilterek ilerliyorum. 2, 3 tane de buraya yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Pardon, 6 tane olacak. 5 ve 6 tane zincirimi çektim. Bunu atlıyorum. Hemen buna geçiş yapıyorum. 3 tane öreceğim şimdi buraya. Yani bu zincirlerimiz 2 2 artarken bu trabzanlarımız 2 2 azalacak arkadaşlar. İşin mantığını düşünmek gerekirse örgümüz ilk katmanı böyle ilerleyecek. 4, 5 ve 6 tane zincirimi çektim. Bunu atlıyorum. Buraya batıyorum. Tabi ortadakiler 2 2 azalacak. Sağdaki dörtlü kenarlarımız da 1 1 azalacak arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi burada 3'tü, burada 2 olarak trabzanlarımı yaptım. Şimdi 1, 2 zincir çektim, geri dönüyorum. Hemen ilk trabzanımın başına yaptım ve bir tane yapıyorum. 2, 4, 6 yapmıştık. Şimdi 8 adet zincir çekeceğim. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 adet zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Şimdi artık burada sadece ortamız kaldı. Sağdan ve soldan azaltırsak sadece şu orta taraftaki trabzanımız kaldı. Oraya battım. Bir adet trabzanımı yaptım. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 adet zincirimi çektim. Hemen sağa ve sola atladım. Ortadaki trabzanıma battım ve bir adet trabzanımı yapmış oldum. Başını dolamadan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. zincirimi çektim. Hemen burada da bunu atlıyorum ve en köşeye batarak şöyle bir adet trabzanımı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bu ipimle işim artık bitiyor. Modelimin zeminini atmış oluyorum arkadaşlar. Şimdi bu ipimi hemen kesiyorum. Diğer rengime geçiş yapacağım. Diğer rengimle de artık modelimin üst katmanını yapmaya başlayacağım. Bu ipim burada kalıyor ve ben modelime buradan devam edeceğim arkadaşlar. Hemen şuraya bir ipimi sıkılaştırıyorum. Şurada zincir çektiğimiz köşeye tığımızda batıp ipimizi bir sıkılaştırıyoruz. Evet. Bir tane zincirimi de çekiyorum. Hemen ilk trabzanımın başına ipimin başını dolamadan batıyorum ve bir adet şu ip, arkadaki ipimi biraz kısaltmak istiyorum izninizle. Bir adet trabzanımı yaptım. Şimdi arkadaşlar merdiven gibi ipimizi yürüteceğiz. Şu altta bıraktığımız, boş bıraktığımız trabzanımızı görüyorsunuz. Hemen ipimin başını dolamıyorum ve oraya şu şekilde ipimi alıyorum. Buradan merdiven gibi 1, 2 kere de çıkıyorum ve üçüncüyü de bu şekilde çıkıyorum. Tekrardan ipimin başını dolamıyorum. Bir alt sıraya geçiyorum. Şuradan battım. Aradaki boşluklardan batıyoruz. Bu aradaki boşluktan girdim. İpimi arkadan aldım ve çıkarttım. İlk zincirimi oluşturdum arkadaşlar. Hemen arkadan bir üst sıradan giriyorum. İpimi arkadan alıyorum. Bir daha çıkartıyorum. Hemen bunu da çıkarttım.
Üçüncüyü de çıkarttım. Şu şekilde hepsini bir alıyorum. Şimdi bir alt sıraya geçeceğim arkadaşlar. Şuradan battım. İpimi arkadan aldım. Hemen ilk ara boşluğumdan girdim. Aldım, çıktım. Bir tane daha alıyorum. Zincir görüntüsü oluşturuyorum bir nevi. Hemen bir üst sıradaki ara boşluktan diğerinden aldım. En son sıramı aldım ve ikisini bir çıktım. Gördüğünüz gibi örneğimiz oluşmaya başlıyor. Hemen bu ilk zincir sıramızda bir zincir boş bırakmıştık. O zincire batacağız arkadaşlar. O zincire şöyle batıyorum. Hemen ipimi arkadan alıyorum. Burada bir büzüşme yaşayabilirsiniz. O atladıkça düzelecek arkadaşlar. Tekrardan göstereyim. Şu boş bıraktığımız zincire battım. Arkadan ipimi aldım. Gördüğünüz gibi. Hemen ilk boşluğumdan battım. Çıktım. Şu ipimi şuradan alayım. Hemen ikinci boşluğumdan giriyorum. Batıyorum ve çıkıyorum. Üçüncü boşluğumdan giriyorum. Çıkıyorum. Dördüncü boşluğumdan giriyorum. Bu zincirleri bir nevi merdiven gibi düşünebilirsiniz. Ve son zincirimi de atıp ikisini bir topluyorum arkadaşlar. Şimdi bu sırama geçtim. Aynı işlemi uygulayacağım. Yavaş yavaş ipimi yukarıya çıkartacağım. Battım. İlk aradan girdim. Aldım. Hemen ikinci aradan giriyorum. Alıyorum. Gördüğünüz gibi biraz potluğa gidiyor. 3 ve dördüncüyü de yapıp ikisini bir alıyorum. Hemen bir sonraki sırama geçeceğim. Şu sıramdayım. O boş bıraktığımız trabzanımızın tepesine battım. Hemen şurada biraz açık göstereyim ki siz daha iyi anlayın. Şu boşluğuma battım. Bir üstteki boşluğuma battım. Aldım. Bir üstteki boşluğuma tekrar batıyorum. Alıyorum. Bunu da alıyorum ve ikisini bir topluyorum. Hemen şuradaki sırama geçiyorum. Aldım. Hemen üstteki boşluğumdan aldım. Bir tane daha aldım. Ve ikisini bir beraber aldım. Gördüğünüz gibi modelimiz oluştu. İlk modelimizi oluşturmuş olduk. Hemen burada bir tane trabzan yapmıştık. Onu boş geçmiyorum. Tekrardan ondan da batıyorum ve başını dolamadan batıyorum. Bir tane trabzanımı da buraya yaptım. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde burada yaptığımız işlemi burada da yapacağız. Burada boş bıraktığımız trabzanımızın tepesine battık. İpimizi aldık. Hemen ilk boşluğumun arasından tığımı geçirdim, ipimi aldım. İlmek şekli oluşturdum.
Bir tane daha yaptım ve ikisini beraber çektim arkadaşlar. Hemen şu alt sırama geçiyorum. Buraya batıyorum. Arkadan ipimi alıyorum. Hemen ilk aramdan giriş yapıyorum. Buradan da aldım. Hemen şuradan alıyorum ve en üstten alıp ikisini beraber çekiyorum arkadaşlar. Bu arada şöyle bir avantajımız var. Bu örnekte baktığınız modeliniz yamuk duruyor. Boşlukları eşit durmuyor. Zincirleri şu şekilde ayarlayarak modelinizi düzenleyebiliyorsunuz. Böyle bir avantajı da var modelin. Yani o şekilde hani yamuk ördüm olmadı gibi bir düşünceniz asla olmasın. Modeli düzenleyebiliyoruz. Şimdi bir alt sırama geçiyorum. Battım. İpimi arkadan alıyorum. İpimi arkadan aldım. Hemen şu gördüğünüz ilk boşluktan giriyorum. Bir tane zincirimi oluşturmuş oluyorum. Bir üsttekinden girdim. Hemen onun üstündekinden ve en üsttekini de alıp ikisini beraber çıktım. Gördüğünüz gibi burada boşluk aralıkları fazla oldu. Ben bunu şöyle ilmeklerimi kenara alarak birleştirebiliyorum arkadaşlar. Böyle bir avantajım var. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız arkadaşlar. Ben tamamlayıp hemen bir üst sırayı da göstereceğim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar modelimi tamamladım. Ben modelim ortaya çıkmış oldu. Şimdi 1 ve 2 kez zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Modelimi çevireceğim. Bu sırada ipimi kırmıyorum. Hemen ilk ilmeğimizin başına batacağım. Battım. 1, 2 kere de çıktım. İlk ilmeğimi oluşturmuş oldum. Yani beyazla yaptığımız ilk sırayı tekrar edeceğiz. Buraya 4 adet bu başını dolamadan yaptığımız trabzanlarımızdan yapacağız. Üçüncüyü yaptım ve dördüncüyü yapıyorum. 4 tane başını dolamadan yaptığımız trabzanlarımızdan yaptık. Şimdi başta yaptığımız gibi 1, 2 zincir çekiyorum. Bir tanesini boş bırakıp hemen ikincisine batıyorum. Ve buraya 7 tane o yaptığımız trabzanlarımızdan yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.'yi yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kendini tekrar eden bir model. 1, 2 tane zincirimi çekiyorum. Bir tane boş bırakıyorum. Hemen diğerine batıp başını dolamadan trabzanımı yapıyorum. Buraya da 7 tane yapacağım. Hemen bu sırayı göstereyim. Modelin biraz daha büyük halini göstereceğim. Nasıl gözüktüğünü göstereceğim size. 3, 4, 5, 6 ve 7.'yi yapıyorum. 2 tane zincirimi çektim. Bir tane atladım ve buradan 4 tane trabzanımı hemen yapacağım arkadaşlar. 2, 3 ve 4. trabzanımı da gördüğünüz gibi tamamlamış oldum. 1, 2 zincirle geri dönüyorum. Pardon. 2 zincirle geri döndüm. Gördüğünüz gibi buradan artık azaltarak ilerleyeceğiz ve alttaki sıramızı tekrarlayacağız. Anlayamadıysanız isterseniz videoyu biraz başa sarıp şu beyazda yaptığımız gibi yeşilde ilerletebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu size örnek gösterdiğim modelimdi. Bu modelin biraz daha büyümüş ve kendini daha güzel gösteren halini şöyle sizlerle paylaşmak, pardon modeli ters tutuyorum. Sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi hem şık hem gösterişli hem de çok basit ilerleme sağlayan bir model. Eliniz alıştıktan sonra gerçekten inci gibi dokuyacağınız bir model olarak aklınızda bulunsun istiyorum. Bu şekilde anlattım. Eğer şöyle modelim de ortada kalsın. Modelimi, anlatımımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bana destek olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Diğer videolarımla da sizlerle görüşmek üzere diyorum. Her videomun sonunda söylediğim gibi bugününüz dününüzden, yarınınız da bugününüzden çok güzel olsun diliyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.